Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla dostlar oyunumuza gelen inanılmaz güzel bir sandıkla anana ne, nerede lan o?
Bu mu abi?
Bu, de, ha, bu evet bu bu. Karşınızdayım dostlar. Aha da bir de böyle bir şey var. Bununla birlikte karşınızdayım.
Ağam eğlenir benimle.
Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Her neyse şöyle bir dakika, şimdi hayvana işkence ediyorum sanmayın dostlar. İnanılmaz güzel setler dostlar ve mükemmel yanı Levni şu. bir, iki, üç, dört destansı kardeşim.
Dört destansı.
Artı dört destansı ilaç gibi gelir dostlar. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Burayı dikkatli dinleyin. Aa, ısıracağım. Burayı dikkatli dinleyin dostlar. Bu barrel, bu M yedi yüz altmış iki geliştirilebilir değil. Çıkartır çıkartmaz böyle geliyor. Sanki bir silahın maxlanmış hali gibi farkındaysanız. Ve vurma efekti var arkadaşlar.
Oo.
Hatırlarsanız bu e, ilk Scar mıydı lan Levni, pembe bir tane.
Evet, Scar abi.
Çok şaşırtmıştı herkesi. Onun bir farklı versiyonu dostlar. Oyunun en iyi vurma efektine sahip. Geliştirmiyorsunuz. Direkt alıyorsun ve vurma efektini ve bu ışıklı görünüşü kapıyorsun. Yani mükemmel görünüyor cidden. Çantası vesairesi var dostlar. Hiç uzatmıyorum. Çok hızlı almamız lazım. on beş bin U C var. Yeter mi bilmiyorum. Umarım yeter. Aa, bende niye para var Levni? Aa, Lucky Spin'lerin paraları artık ortak mı?
Aa, para. Aa.
Ve biz bunu yeni fark ettik.
Oo, çok iyi.
Mesela e, şundan şuna geçerken de fark edebilirdik. Fark etmedik ama şu anda fark ettik.
Ama yoktu ki. Biz bilerek bitirmiştik abi onları, hatırlamıyor musun?
Ve evet. Bir dakika, bende para nasıl var o zaman Levni?
En son abi gümüş pa- ay, yani ne kalmıştı? Bir şey kalmıştı bir bir. Onu da almıyorum lan boşa gitsin demiştin sen.
Ha evet, öyle kalmıştı değil mi?
Evet, demek ki bunlar kalıyormuş.
Evet evet. Evet, demek ki kalıyormuş. Ve iki yüz yetmiş U C'ye açılıyor. Çok iyi lan. Bence bayağı iyi arkadaşlar bu arada.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Like'larınız önemli dostlar. Bakın like'ları ben hatırlatmış olayım. Like'larınız çok önemli. Hızlıca alacağız dostlar ve şu barrel'a bakacağız. Ben oyun içerisinde barrel oynayacağım. Hiç geliştirilmedi, geliştirilmiyor olduğu için e, çok gerçekten merak uyandırıcı. Bu arada setler de müthiş. İncelemedik ama çıkartalım, inceleyelim. Lütfen ver kanka yani. Çok zorlama.
Bence de çok iyiler ya.
Setler de çok iyi, harbiden iyi ya. İşte e-spora özel yapmışlar ya herhalde. O yüzden güzel olmuş yani harbiden.
Ama en iyileri bence abi. Hani şu ana kadar gelenler çok bir şey değildi ama.
Bundan öncekiler çok dandikti değil mi? Ya şurada yazıların geçiyor olması, silahlı olan uyumu.
Evet. Bunlar bayağı.
Mesela bak short bizim yaptığımız kombinlere benzemiyor mu burada? Şu ayakkabı short.
Evet evet.
Çok tatlı dostlar. Harbiden çok tatlı. Bakın hatta bu da bir önceki, bu bundan sonraki dostlar.
Aa, o da gelmiş.
Aa, bu da ben, bu da bende yok bu arada. Ben bunu almamıştım. Beğenmemiştim. Hala da beğenmiyorum bu arada, onu söyleyeyim. E, ayrıca böyle bir lobi de var dostlar.
Evet.
Tabii ne önemi var bu lobinin bilmiyorum. Biz hızlıca açmaya devam edelim. Bu eşek sıpası beni rahat bırakmıyor dostlar. Başıma bela oldu. Jinx de tamamen farklı karakter dostlar bunlar. Jinx kendini çok sevdirmez. İşte böyle hiç böyle masaya falan çıkmaz, atlamaz. Yemek yerken işte ben de yiyeyim ben de yiyeyim yapmaz. Bu da tam tersi. Bütün yaramazlık şeyleri, özellikleri yüklenmiş bu hayvana. Nasıl ben buraları dağıtsam, nasıl ağzına etsem diye takılıyor evin içinde. Öyle bir hayvan bu.
Oyun oynarken senin sesler geliyor ya abi.
Ya, aa, o diye.
Aa. <chuckles>
Yani her yerimi çiziyor dostlar. Buradan görünmez gerçi de her yerimin ağzına ediyor. Bacağım mesela mahvolmuş bir halde. Bacağımı açıp göstersem burada şok olursunuz. Hatta bacağımın... Ananı avradını. Bacağımın resmi Ahmet sana attım, koysana.
İyi.
Arkadaşlar bakın, böyle bacak mı olur? Bu, bu hayvanın eseri. Şu küçücük şeyin eseri. Tipe bak şunun. Bunun eseri. <laughs> Bunun eseri dostlar bu. Eşek sıpası bu ya. Bir tanesini aldık. Oo yapma be oğlum.
Aa.
Ne alakası var ki?
Öbürünü atsaymış keşke ya.
Öbürünü atsana Kamil harbiden. Şuradan yüz aldık. Devam edelim dostlar. seksen. Yok ben bırakmayacağım seni. Bırakırsam masanın içinden geçeceksin. Bırakmayacağım ben de. Aa ısırıyor bırakayım diye. Aa eşek sıpasına bırakmayacağım.
O bir ara şey oldu ya, onu hala çok gülüyorum ya. FIFA oynarken top atladı dedim ya ekrana.
<laughs> He arkadaşlar FIFA oynuyoruz burada. Levni ile şey kasıyoruz anasını satayım. Pro Clubs kasıyoruz. Topu şöyle dikledi birisi. Bu da buradaydı, masadaydı. Ulan bir baktım monitöre bir şey uçuyor böyle. Monitöre yapıştı. Meğersem topu yakalamaya çalışıyormuş FIFA'daki. P M G C başlığı çıktı dostlar buradan. Devam edelim kral. Şu kırmızıyı da ver kral ya. O U C'miz bitmemiş bile. Dur ben bunu animasyonu geç yapayım. iki yüz yetmiş U C olduğu için dostlar azalmamış bile.
Fulleyeceğiz hemen ya.
Bu arada şu...
Çanta da kırka dönüşüyor.
Bu üstte güzel bir şey gibi ama bilmiyorum, bakmadık vallahi.
Güzel gibi duruyor da bundan çok var ya abi. Basit alınıyor bir de.
Doğru. Harbiden doğru. Bin paraya aslında yetmiyor mu lan? Yok yetmiyor kral zaten. Se- silah sekiz yüzmüş.
Silah milah abi.
Silah ama harbiden hak ediyor bu arada sekiz yüzü falan. Çok iyi silah.
Evet, vurma efekti çok iyiymiş ya. Bir de var ya şey ölüm leş sandığı olsaymış.
Harbiden e, ölüm mesajı bir de leş sandığı olsaymış. Bu arada oyunun en iyilerinden olabilir. Tipi çok güzel silahın çünkü.
Evet.
Acaba niye mesela P M G C şeylerini böyle yaptılar mesela geçmişten günümüze her zaman ölüm mesajı yok, geliştirilmiyor ama vurma efekti var ya. Bu, bu kimin fikriydi acaba yani? Çok epik bir fikir bu arada yani.
Evet, keşke o da olsaymış ya.
<laughs> Böyle geldi böyle gidiyor vallahi. Keşke öyle o da olsaymış arada. Bu arada çıkmıyor harbiden dostlar. Sanırım U C'miz yetmeyecek maalesef. Üzülerek söylüyorum ki. Yükleme yapmak zorunda olacağız gibi görünüyor.
Set veya silah atsa var ya.
Evet, set, seti veya silah atsa harbiden oluyor. At birini.
Oy.
Allah'tan başka bir şey dilesek olacakmış. Kızım sen mal mısın? Allah'tan başka bir şey dilesek dostlar harbiden olacakmış. Bu hayvanı ben şimdi dışarı atacağım, merak etmeyin. Ben niye devam ettim ki? Ben bunu alabiliyorum galiba. Lan yürü git lan! Bowling topu gibi gönderdim onu.
Paranın düzlüğü abi.
<laughs> Para. Oy net bin dört yüz. Şimdi o zaman çok kolay hesaplayabiliriz. Ee, dört yüz elli çıkarsa dokuz yüz elli kalır. üç yüz çıkarsa o Levni fazlasıyla alabiliyoruz.
Alabiliyorsun abi.
Fazlasıyla alabiliyoruz hatta, tamam. O zaman alalım bence, gidelim.
Hop hemen bunu aldık dostlar. Zaten bu para kalıyormuş ya. O çok iyi bir şeymiş lan bu.
Çok iyi olmuş ya. Hatırlıyorsun değil mi?
Vallahi ha kaldı diye.
Nasıl üzülmüştük abi o dört yüz elli para gitti diye.
Halbuki yani.
Son saniye destansı yatmıştı.
Halbuki ne kadar iş gördü bro. Ee, bunu da bu sekiz yüz para yapabilir miyiz acaba ya? Bu, bu U C ile.
Set falan atarsa yaparsın abi.
Deneyelim o zaman. Bu üç bin U C'yi hiçbir yerde kullanamayacağımıza göre dostlar mantıken. Burada bir denemiş olalım. Şöyle serisinden. Bu arada arkadaşlar tekrardan hatırlatayım, bakın like'larınız önemli. Güzel bir cuma günü. Herkese hayırlı cumalar diliyorum bu arada. Video like atmayan bir şey demiyorum. <laughs> Ayıp eder. bin U C. Bin, tam bin U C kaldı. Bugün çok düzüz elemine. Bugün seninle bence Bugün seninle bence kill sayımız da çok düz olacak.
U C'de tam biter mi bitmedi? Ya özellikle öyle yapmamız yok mu abi?
<laughs> Baksana yüzde falan kalıyor U C. Demin tam binde kaldı, şimdi yüzde kaldı.
on U C'yi de bir yere vursan abi sıfır U C'en olsun.
Sen nasıl bir psikopatsın lan? <laughs> Sen, sen oğlum senin nasıl rüyaların, nasıl hayallerin var? De, de...
Dur abi öbür yerden bas da Lucky Spin'den bas. Belki aldığım bir şey çıkarsa paraya dönüşsün.
Oğlum çok haklısın lan. Sen genel olarak hep haklı, haklı mısın hayatında?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Al.
Evet ama ya altı yüz altmışta altı yüz altmış bir oldu.
<laughs> Al geldi. Şimdi arkadaşlar günlerdir Poseidon'la oynuyorduk. Artık Poseidon'la vedalaşma. Abi set güzel ya bu ara arkadaşlar. Şuna bir bakın. Bu bizim zaten oyunda sevdiğimiz stiller dostlar bunlar. Bu arada sarısı daha güzel.
Evet, sarısı daha güzel.
Çünkü çantanın şu şeyiyle falan uyuştu.
Çok da büyük değil abi.
Evet set on üzerinden arkadaşlar. Gerçekten on üzerinden on. Çok güzel olmuş abi. Harbiden güzel olmuş. Hemen barrel'ımızı da takalım dostlar. Oyun içi bakalım şu ücretsiz kendisini geliştirmiş olan direkt barrel'ımızın vurma efekti nasılmış. Tipi de böyle mükemmel ya. Ulan P U B G yapıyorsun ha. Yapmak istedim mi yapıyorsun da yapmak istemiyorsun sen ya. Senin öyle bir sıkıntın var. Ben seni anladım kardeşim. Like'ları basın dostlar, hızlıca oyuna geçip bakalım. Let's go. Yalnız var ya Levni, setin hissiyatı da çok iyi abi. Şu an bak daha başlamadan keşke var ya diğerini giyseydim lan Levni.
Ama şey uzaktan çok fena duruyor bu arada he.
Harbi mi? Bak bu, bu arada <laughs> bu arada kafası sallanıyor ha.
Harbi onu ben de alırdım he. Bak onu her zaman haklı değilmişim abi.
Kafası sallanıyor ve vurma.
Ne kadar sallanıyor? Bayağı mı?
Oha vurma efekti kocaman lan. Kafası bayağı sallanıyor Levni.
Sıksana bir abi.
Bak. Kocaman.
O, o dışarıda.
<laughs>
Dur ben bunu kayıt alacağım abi. Oyun içinde görürsem atacağım sana. Böyle bir şey yok.
Oyun sonuna kadar barrel arayacağımız bir oyunla karşınızdayız dostlar. Seyredin şimdi. Oha M dört çıktı lan.
Wow.
Oha.
Bana da M dört Thompson çıktı.
Öz özür dilerim oyun, tamam. Onun kankisi vardı, vurdun mu?
Thompson, evet Thompson'ın birini mi aldın abi? Thompson'ın vardı.
Galiba. O ne lan, birisi A F K düşüyor.
Aynen.
Yürü lan Vural. Havada vuracağım.
<chuckles> A F K görünce.
Hii. Paraşütü asılı kalmıştı.
Bir evde adam var abi.
Watch out!
Evet evet biliyorum onu. Bir bombam var ona. Aa görüyorum lan adamı.
Tamam.
Baydım onu. Ananı avradını.
Ha önümde var.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Aa, aşağıya hallettim abi. Aa nereye sıkıyor?
Şok yedi onlar.
Aa baygın. Üst katta abi.
Oy o da baygın.
Daha yoktur herhalde, iki kişilerdir.
Girdik bakalım. Hehe. Aynen öyle. Acaba ana yeri rush mı atsak lan Levni çaktırmadan?
Kaç kişidir abi ana yer?
Aha. İnan hiçbir fikrim yok.
Şu kayarak aslında şu dükkanın üst çatısına yani.
O da olabilir. Yapalım.
Aa bura bayağı dolu.
Duydum.
Dışarıda da adam var sanki. Aa!
Çaldılar.
Aa! Evet. <laughs>
Help!
İyiyim. <laughs>
Şu dışarıda yüzde yüz adam var ya. Sanki sesini duydum ben onun. Şu karşı eve atlasam ya. Şu çatıdan bunları vurur muyum?
Bizim altımız iki mi?
Bilmiyorum. Aa, dışarıda biri var abi aynen.
Ben duymuyorum dışarıya.
Dur abi ben duydum. Ya şu köşede ya da merdivende. Merdiven şu köşedeymiş. Şu yan çatıya atlasam ya bu altı vurur muyum?
Olabilir. Deneyebiliriz. Aa evet, o dışarıdaki bana sıktı. Yerini gördüm, bombalayacağım onu.
Ben de bomba atıyorum abi.
Çok güzel bomba atıyorum. Bom! <laughs> Benimki daha güzeldi bak, bunu söylemiştim dostum.
Evet. Aa, adam şuradaki evin
Aa şu çatı var.
Marked a location.
çatısında aynen.
Evet evet.
Marked a location.
Şeyi baydı, ana, ana yeri baydı. Ananı avradı.
Help!
Ya orada yine mi birisi var?
Da senin kilini çalan abi büyük ihtimalle ondan intikam alalım abi.
Evet.
Oha A V M. O çatıyı baydı galiba.
Oh my god.
Bomba mı?
Thank you.
<laughs> Ne oluyor?
O nerede ya?
Büyük ihtimalle çatıda ya.
Bence de.
Senin killin oldu. Senin kill gelmedi değil mi?
Yok. Benim kill genelde gelmez evine. O ne lan?
Ya çalınmış.
O adamın teki şuradan kaykayla gidiyor lan.
Marked a location.
Bizi arkalamayı dener mi acaba?
Biz bir sıkıntıya alta girsek mi abi ya? Yoksa sıkıntıya gireceğiz gibi.
Girilebilir aslında. Ben bir girdim, bomba atacağım Levne.
Tamam abi ben de çatısındayım. Çatısında değilim abi.
Ananı avradını atamadım.
Baydım birini. Öbürünün canı az abi orada.
Gel bak.
Aa, dur çatıdan görmesin abi oradaki çatıdaysa.
Aa evet evet doğru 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 doğru.
Ha, M yedi var abi bu arada. Kaç param var?
Nerede lan?
Aşağı dükkanda.
Ha on dokuz kaç para?
on bir. On beş abi attım buraya bak.
Tamam.
Mermisini falan da al.
Alıyorum.
Daha ne oluyor? Bize bir ufak bir rush geliyor abi iki kişi tarafından haberin olsun. Şuradalar.
Duydum. İnşallah bomba atmıyordur.
Öyle bir smoke attı ki adam göremiyorum. Kim biri kayarak çatımıza rush atıyor galiba.
Evet.
Abi bunlar dört kişi, sadece biz kaldık. An ooo. Of çok fena yapıştırdı bana.
Ah be!
Ah be.
Ulan keşke çekebilseydim ya.
Bana çok fena A V M yedi. Aa dur, iki baygın sen mi yaptın?
Yo ben bir baygın yaptım. Aa oraya oynuyorlar o zaman.
Ha oynuyorlar. Uçağa bak bu uç.
Galiba aynı anda Nick'ine bakayım. Nick'inden anlarım şimdi. Nick'i, Nick'ine dair birisi bayılırsa. Bu nasıl uçak bu arada? O oraya gelen de öldü galiba şu an.
Evet.
Var ya canım olsa alırdım ha onu da bu arada.
Evet can olsaydı po- güzel pozisyona geçmiştin.
Ulan bir barrel alacağız diye anasını satayım. Myla T'ye mi gitsek acaba?
Kullanamadın değil mi bir de?
Yok alamadım ki. Şey o marketi ya adamın durduğu yer marketi görüyordu. Duram alamazdım.
Aa, rakip de emülatör ya abi, A V M'yi bana çok fena çaktı ya. Aa, boş galiba.
Bilerek buraya atladım arkadaşlar. Belki para buluruz da hani öyle bulamazsak silahı diye para buluruz da öyle alırız diye. on beş paraymış çünkü. Çünkü bulamayacağız yani bizi belli. Çünkü challenge yani bir silah bakmak istiyorsak bulamayız. Bir arabaya bakmak istiyorsak arabayı da bulamayız.
Garajda kesin araba vardır he.
Var var.
Bakacağım.
Var var. Toros var hem de. Hep ihtiyacımız olan hep var. Bu hep uzağa sıkmıyor. Şuraya doğru indi.
Marked a location.
Üstüne gidiyorum.
Bir dakika abi. Aa uzağa var ha.
D B S mi?
D B S.
Bu ne?
Aha.
Bot. Bot mu bot gibi mi sıkıyor?
Bot değil ya. Şimdi oynamaz da. Ben sana gelebilir miyim acaba?
Oynuyor oynuyor. Açıktan oynuyor. Vurursun. Mal mal oynuyor. Tam insertledim.
Uzaktan da gelen var.
Marked a location.
Tamam. Tamam sen kendine dikkat et. Vurursun. Bravo.
Bu guruza.
<laughs> Çok tatlı geliyordu da.
Uzaktan gelen nerede ya?
Şu an smoke atmış şuraya.
Dur ben sana geleyim abi çünkü bir setim.
Olur.
Şuraları tarayayım da. Aha.
Açıktaki headshot'lı Levni.
Görmüyorum, muziyle öyle sıkıyorum ama.
Hadi bakalım hesaplaşma vakti. Sıfır ses mi duruyorlar, gittiler mi?
Buradan da mı gitmişler? Buradan da mı kaçtılar cidden?
Aa, rushlayacağımızı anladılar. Arabayı gördüler kesin bug'dan falan.
Buranın çatısına çıksam acaba vururlar mı bir dakika?
Ulan ne korkak adamlarsınız ya. Aha bir dakika bir dakika Levni.
Nerede abi?
Bu ne?
Aa, arka...
Marked a location.
No, o ne? <laughs> O ne oluyor? İki kişiler bu arada.
İki, bir dakika bir dakika. İki, iki, evet evet.
Aşağıdakini vuruyor mu abi?
Üsttekini sıkıyorum.
Tamam. Canı bir aşağıdakinin.
Tamam. Üsttekini baydım. Oğlum Scar ne sekti ya?
Arkayı vuram. Bunlar onlar mı acaba ya?
Onlar onlar. Kesin onlar.
Taktiklere gel abi.
Kesin onlar. Evet.
Aşağıdakinde A V M var bu arada.
Evet. Go go. Altı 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 rush. Balkonda.
Yukarıda. Bizim arabayı alıp kaçmazsa şaşırma abi.
Balkonda balkonda. Ne oldu lan uzaktan sıkınca? Adam mı oldunuz? Artistler size. Allah aşkına bir yolu göster oyun ya. Ya niye bizim challenge yapacağımız şeyi oyundan kaldırmış gibi davranıyorsun sen ya?
Aa harbi.
Aa araba.
Nasıl, nerede?
Aa, bas bas.
Kaç.
Kaç kaç vallahi kaç.
Şey dön abi. Bandaj. Abi şu evden alır mıyız bunları? Burada dursa.
Alırız da onlar gelmiyor galiba. Bir daha dön bakayım, canımı yeniledim.
Bu ne?
Ne? Bu ne? Aa pusu mu var? Pusu olabilir. Allah Allah.
Kastı abi, geliyorlar sanki de.
Aa araba. Levne.
Hani.
Marked a location.
Info oldum. Araba değiştirecek galiba, bekle. Değiştirmedi.
Tamam, değişmedi. Sıksak gelir mi?
Gelmez. Tek.
Headshot. Baygın. Çık çık çık. Rush rush rush. Araba gidiyor ya.
Daha şey ağaçta abi gördün mü? Hallettin onu.
Baygın o.
Tamam.
Canım bir. Oy, ne diyorsun ya? Muhteşem ikili mi be?
Hallettik de sen bir tane daha araba dedin sanki. Aa dur götürdüm abi.
Evet bir araba.
<laughs>
<laughs> Oğlum orası falan.
Arkadan sıktı. <laughs>
Fişekleri varmış bunların. A V M bundaymış.
Rush bunlar. <laughs> Tamam abi al onu.
Abi barrel çıkmıyor arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Bu kanalda kaç defa yaşadık bunu?
Tamam abi her seferinde yaşadık.
Ah!
Sen önden yedin galiba.
<laughs> Oğlum A V M mermisi var mı? Bakalım. Oğlum ne oluyor Levni, herkes burada.
Var.
Arabamızı alıyor. Tamam lan, çıkmayız lan biz de buradan. yüz yirmi altı tane param var bu arada. yüz yirmi altı tane.
Aa nereden sıkıyor ya?
Aa, aa, durun artık yeter, kurbanınız olayım.
Oh. Dur abi orayı engellerim ben. <laughs> Aa inşallah lootlar kapanmamıştır.
Oğlum neden her... Ne aldım aldım. Neden herkes bize sıkıyor Levni? Buggy'e bindiler. Body yedi bir tanesi. Oy!
Helal abi. Aa herkes bizim etrafımızda bu arada.
Evet oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Levni çok güzel maç bak. Vallahi barrel barrel yok ama çok güzel maç evet.
Evet herkes bize oynuyor ya bir de.
Aradığım maçlar anasını satayım. Benim rüyalar.
<laughs>
Kanka seni bayacağım bu arada. Hı, göz korkusu mu veriyorsun lan Levni?
Yok abi şuradaki loot'u kapatmışım da onu kırmaya çalışıyorum karı.
Ben de şey demek istiyorsun sanırım. Gelmeyin. <laughs> Gelmeyin.
<laughs>
<laughs> Patlatabilirim.
Tam geldiklerinde o reload sesi abi.
Kral. Ben sana bir şey diyeyim mi? Beni bu evden hiçbir güç çıkartı. Ananı avradım.
Vallahi abi. Bu kadar mıydı abi sözün?
Mantar da var. <laughs> Mantar da var Levni, bilgin olsun. Geldiğimiz mantar.
Tamam abi. Abim meğerse bir tane bırakmışım bak abi. Bir baygın demek bu.
Bir tane bırakmışmışım.
Evet bir tane bırakmışım.
Ya ne yapıyorsun? Nasıl yemezsin ya? Ya mermiden bu kadar korkmayın ya. Bir ta- tadına bakacak. Ya bu çocuk ne ya böyle?
Nereden deniyor abi?
Tam şu ağaç.
Abi bayıldı galiba.
Marked a location.
Mermiyi attın mı sen?
He dur getireyim abi sana.
Bayılmadı ya. Ya barrel niye çıkmıyor? Neden? Neden? Geber lan artık. Yeter be.
M K'lı mı?
Şu ağaçtaki.
Sıra tepede abi.
Mantar var, arka taraf var. Yani bir de bu arada çevremize çok pusu yapıldı şu anda. Çünkü bizi çok sevmeyen oldu burada, çok rahatsız ettik.
<laughs> Rahatsızlık vermeye gelmedik.
Arabalı, arabamız alındı. Oha.
<laughs>
Evet bak dışarı kafamı çıkarttım, mantardan headshot yedim. <laughs> Kafayı çıkarttım, mantarda bana headshot attı, ayıp oldu.
Aa sahibimizi de almışlar.
Kafayı çıkartmamla mantarın bana H S'yi çakması bir oldu.
Aa tepeden koşan biri var.
Hangi tepe?
O mantarın orada. Biden.
Çektim onu.
Tamam.
Oy, man mantara headshot attım ama M dört'le. <laughs> Ama anlamsız bir headshot bu arada adama.
<laughs> Aa tepeden yine biri var. <laughs> Aha, açıkta görmeyeyim beyler. Açıkta görmeyeyim. Aa adam sinirlendi galiba, bana sıkıyor. iki bini vurdum galiba.
Mantar safe mi ya?
Ee, ucunda. Evet. Ne oluyor arkada M G falan?
M G ile de birini birini baydı.
<laughs> Oh. A V M'li güzel oynuyor abi A V M'yi. <laughs>
Kar lan o.
Kar mı?
Kar kar o.
Hı. Güzel vurdu abi. Test edildi, onaylandı. Bak. <laughs>
Şuradan yirmi dördü alacağım.
Ya bu abi bu kadar da ama imkansız, biraz ıskarla lan.
Body'ye de.
Full satıyor he.
Ya C S G O bu ne lan?
Hiç ıskalamıyor abi bak.
Aa safe değiller lan ne mi?
Evet o alan değil.
Ben yaklaşsam şöyle.
Alanda da alan dışı abi koşuyor.
Ne taraf?
Önün çaprazına doğru.
Geldi önüme, bekle bekle bekle. Bravo. Kanka sence sen bize onca yaptığından sonra seni alana sokacak mıydık yani? Harbiden bunu sen hayal ettiysen ben sana bir şey demiyorum yani. Orada sabahtan beri camdan saçma sapan vuruşlar yap, bir de gel sonra utanmadan alana girmeye çalış. Vay be.
Ya normal vurduysa helal olsun abi ya. O hani dur abi can can.
Yani normal vuruyor değil mi? Sen canını bas. Şuradan kill çekmeye çalışıyorum, alan değil.
Aa alanda değil bunlar he.
Biz de alan değiliz şu an.
Ama biz sokmayız. <chuckles> Biz avantajlıyız.
Bunlar dış tarafa gitmeye çalışacak hala. E, o zaman iç taraftan bir yer alalım Levni, gel.
E içeri a- ağacı mağacı alalım aynen abi. Da şu arabayı düzeltsen abi. Arabaları cover yaparız. Abi çarpsan.
Kastı lan Levni. Evet, evet araba.
Aa, aynen arabayla. Aa gittiler bir de <chuckles> şey aldılar.
Baygın. Can basıyorum, dikkat et.
Tamam. Abi kar bug'lı.
Oynadım.
Dur geliyor. Bug'ı ah ah gelemiyor.
<laughs> Gelme kardeşim, gelme, tamam. Daha oyalan oyalan, devam et, devam et.
Hallettin mi? Aa, gelsene bir abi. O aa niye böyle oldu?
Devam et, devam et, devam et. <laughs> Barrel nerede Barrel?
Aa harbi. <chuckles>
<laughs> İnanılmaz. Beni.
Bak bunun üstüne çıksana abi.
Oğlum sen gelme gelme, istemiyorum Levni, gelme.
Ben tek başına hallettin abi.
Hallederiz ya. Hallederiz ya kardeşim.
Killerimiz acaba eşit midir? Sen, senin killin daha yüksek sanki.
Bakayım. Bakayım bakalım bakalım. Bak arkadaşlar set hissiyatı müthiş. Ee, benim daha yüksekmiş evet. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Beni bulamadık. Yapacak bir şey yok ama bekleme yerinde ölüm mesajını görmüştük. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.